Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bizler sabah erken kalktık. Ee, ömrümün ilaçlarını aldım. Sıraya koyayım. Dışarı alışverişe gittik. Alışverişten geldik. Kahvaltımızı yaptık ve eşim şu an dedenin yanına gitti. Birazcık sağlık problemi var. Dedenin yanına gitti. Ben de İbo'ya dedim sen dedenin yanına git. Ben de hemen şu alışverişlerimi yerleştireyim. Kahvaltı bulaşıklarını makineye atacağım ve bugün yufka aldım arkadaşlar. Yufkayla inşallah börek yapacağım. Börek paylaşacağım sizinle ama ilk öncelikle alışverişimi paylaşayım. Çünkü benden buradan alışveriş videoları isteyenlere selam olsun. Emine Türkiye'de alışveriş videolarını çek, güzel oluyor ve neler alıyorsun, nereden hangi ürünleri aldığını e, merak ediyorlar ve onlar da izine geldikleri zaman böyle gelip almaları için böyle bir yorum alıyorum ben. Arkadaşlar bir de şey, e, kameranın açısı nasıl bilmiyorum, ışık yansıyor ama inşallah güzel gözüküyorumdur ışık yönünden. Ben de Türk Almanya'dayken, Türkiye'de değil Almanya'dayken ben de YouTuber'ları, Türkiye'de olanları izliyordum. Hangi markette hangi şeyler var, hangi ürünler var, fiyat olarak nasıl, o ürünlerden memnun kalıyorlar mı, bunları izliyorum ve biraz olsun bilgi sahibiyim. O yüzden ben de vlogları izleyerek onlara hani bakarak ben bu alışveriş yerlerine gittim. Bugün yoruldum, nefes nefeseyim. Bugün BİM alışverişi ve Altın Bilekler. Şimdi hiçbiri reklam değil, onu söyleyeyim. Buna inanın, samimiyetimle söylüyorum size. Sadece onlardan, yani sizlerin, sizlerden gelen videolar sayesinde, yani YouTuber'ların videoları sayesinde ben bunları biliyorum. Ee, ama geçen geldiğimde de alıp kullandım. Şöyle BİM'in bulaşık deterjanına çok güzel diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bundan önce de vardı benim evimde ama İlknur'um kullanmıştı. Şimdi evimde de kalmadı. Bir tane deterjan aldım. Fiyatını bilmiyorum. Esasında kasa kağıdı burada, atmadım. Ama e, okumak istemiyorum. Çünkü çok vakit geçiyor onu bulasıya kadar. Ve BİM Altın Bilekler karışık olacak. Öyle söyleyeyim. Şimdi ben e, şey almıştım sabah. Şöyle cennet hurması almıştım.
Kendime bir tane bıraktım. Gerisini eşimle dedeye gönderdim. O yüzden böyle göstereyim. Bir de armut almıştık. Onu da dedeye gönderdim. Yani armut ve cennet hurmamız vardı. Şöyle minik minik patlıcanlar aldım arkadaşlar. Çok almadım. Bakın böyle tüm olarak kızartacağım ben bunları. Öyle domatesin, biberin yanına. Şöyle çok az aldım. beş adet ama küçük küçük. Hemen geçiyoruz. Bir paket mendil. Ama hangi markete ait bilmiyorum. Çünkü karışık yerleştirdik. Bir tane Choco Prens. Bunu ben, bu benim çocukluğumun bisküvisi. Geçen alışveriş videomda almıştım. Sizlere göstermiştim. Renk kalitesi nasıl ya? Sanki bozuk gibi. Neyse. Bir tane daha alayım dedim. Ee, Choco Prens. Choco Prensler önceden tek tek satılıyordu. Tek tek yok sanırsam. Şimdi böyle e, toplu bir şekilde çoğul. Bir de böyle bunlar BİM'in Kastamonu salebi içerir diyor. dört yüz gram salep. Teneke kutularda kapakları var. Güzel. Salep arkadaşlar, toz. Bunu ben Türkiye'ye götüreceğim. Şey, Almanya'ya götüreceğim pardon. Biri İlknur'a, biri bizim eve. Şimdi yaptığım alışverişleri iki iki yapıyorum. Evet, Türkiye'ye, pardon ya, hep Türkiye söylüyorum. Almanya'ya gitmeye çok bir zamanım var ama böyle gördükçe alıyorum. Yoksa almazsam e, hepsi birikiyor arkadaşlar ve ben alışverişimi yapamıyorum Almanya'ya götürmek için. Ama böyle gezdikçe gördükçe ufak ufak alıp kenara koyuyorum. Bir de onunla beraber yine BİM'de böyle sıcak çikolata tozları. Bu da dört yüz gram ama fiyatları yüz T L'ydi sanırsam, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir İlknur'a bir bana yine. Bu da teneke kutu ve kapağı var, kapalı. Bu teneke kutu neden söylüyorum? Benim gibi illaki buradan alıp Almanya'ya götürenler de olur. Onları aldım. Bir tane Türk kahvesi aldım. Mehmet Efendi de vardı. Mehmet Efendi ile Abdullah Efendi'nin arasında kaldım. Abdullah Efendi'yi aldım. Şöyle kırmızı toz acı biber ve karabiber aldım. Evde var mıydı bilmiyorum ama aldım yine. Şöyle güzelce bir çorap aldım. Bu yün çorapmış arkadaşlar. yirmi T L yazıyordu ama fiyatı doğru mu bilmiyorum. Kasa kağıdına da bakmadım. Bunu aldım çünkü ben ayaklarımı sıcak tutmam gerekiyor. Ayağıma hep kalın çorap giyiyorum. Oradan da tek iki çift getirdim. Bunu görmüşken de alayım dedim. Çünkü hava soğuk.
Aa, şöyle mıs-, şey mısır değil. Hmm, soğan halkası. Bunu ben unuttum. Hemen bir ay buzluğa atayım. Buzdolabını açmışım. Heh. Buzluğa attım. Şöyle mısır unu aldım. Ee, balık kızartırım diye. Bir tane yeşil mercimek aldım. Bu markayı çok görüyordum. Ee, hep hani alışveriş yapanların videosunda. Dedim ben de alayım. Öyle çorba yaparım, evde kalsın. Erişteli seviyorum çünkü ben. Bir tane sakız aldım kendime. Şu bardaklığın oraya koyayım. Şöyle arkadaşlar, bir de bu neymiş? Kahve beyazlatıcı. Süt tozu sanırsam, kahve beyazlatıcı. Bundan iki paket aldım. Evde kahvem var. Bunu aldık. Gelen giden oluyor. Bir de on paket. Bunu BİM'den alıyorum. Rahmetli kayınvalidemin zamanından biliyorum. BİM'in çok güzel. Tavsiye ederim. Haşhaş. Evde hani ben yapıyorum ya bu arkadaşlar. on pakette haşhaş aldım. Böyle beşi İlknur'a, beşi bana, orada ayıracağım. Bunlar gidecek. Bunları torbadan hiç çıkarmayayım. Hatta sıcak kakao, şey sıcak çikolata ve salepleri de koyayım. Bunlar gidecek. Yani boşuna bunları ben torbadan çıkarmayayım. Şöyle göstereyim. Bir de iki kilo yufka aldım. Bu yufkalarla inşallah pırasalı börek yapacağım. Ee, yufkayı da arkadaşlar hani Almanya'ya ben götürüyorum ya, hani buzluğa atıyorum. Özel paket yapıyorlar. El açması ince yufka dediğim. O yufkacıdan aldım. yetmiş beş T L kilosu. Ama yufkası çok güzel. Buradan Almanya'ya götürüyorum. Buzluğa atıyorum. Hiç yapışmıyor. Hiç. Bu şekil buzluğa koyuyorum ve bu şekilde de çıkıyor. Tek tek ayırabiliyorum. Çok güzel. Yufka çok güzel yani. Birazcık havuç aldım. Şimdi böreğin içine rendeleyeceğim pırasanın. Evde rende var mı bilmiyorum, bakacağım. Hatırlamıyorum. Bir dakika. Poşetler birbirine geçmiş. Bir tane ketçap mayonez patates kızartması için. Birazcık şöyle pırasa. Bunu hemen doğrayacağım, yapacağım. Şöyle bayağı bir aldım çünkü iki tepsi börek yapacağım. İki tepsi yapıp bırakacağım. Gelen giden olur. Evde kalsın. Havalar zaten soğuk, hiçbir şey olmaz. Bir tane Torku'nun sütünü aldım. Geçen de almıştım. Şey için iyi oldu arkadaşlar. Kahve yapıyoruz gelene gidene. Ben de İbo'ya dedim, e, süt yerine en iyisi biz süt tozu alalım.
Daha iyi olur dedim. Böyle. Şimdi ben bunları hemen, şunları da çıkardım ambalajından. Şimdi alışverişim bugünlük bu kadardı. Başka da hiçbir şey almadım. Şöyle çevirirsem alışveriş burada. Birazcık bulaşığım var. Bulaşıklar yıkanacak. Ee, şunlar kaldırılacak. Şunları hemen ben elimin altından alayım. Şu çorabımı da alayım şöyle masaya. Bu da bu tarafa. Hemencik böreği yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü İbo her an gelebilir ve dışarı çıkabiliriz. Burada her şey spontan oluyor. Hiç beklemediğim anda İbo geliyor ve dışarı çıkabiliyoruz. Şimdi ben el hızıyla hemencik ne yapacaksam yapıp koyacağım kenara. Videomu da kapatayım. Bu bir alışveriş videosuydu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.